Akınsoft WOLVOX E R P kredi işlemleri. Bankalardan kullanılan kredileri E R P'ye kayıt ederek takibini yapabileceğimiz işlemlerdir. Finans yönetimi modülü altında bulunan işlemler, banka işlemlerinden kredi işlemlerine ulaşabilirsiniz. Toplam tutar alanına bankadan çektiğiniz toplam kredi tutarını girmelisiniz. Kredinizi kaç ay vadeyle aldıysanız vade alanına girmelisiniz. Bankanın vermiş olduğu faiz oranını, B S M V oranını, K K D F oranını ilgili alanlara girmelisiniz. Krediyi ödemeye başlayacağınız ilk taksit tarihini ilgili alandan seçmelisiniz. Ön izlemeye tıklayarak hesaplamalarınızı görebilirsiniz. WOLVOX E R P programı girilen değerlerin sonuçlarını toplam alanında gösterecektir. Vadesi, ana para, faiz, K K D F, B S M V alanları farklıysa manuel bunları değiştirebilirsiniz. Manuel değiştirmek için planı manuel değiştirmeye izin vere tıkladığınızda ilgili alanlar yeşil renkli olup buradaki değerleri manuel olarak değiştirebilirsiniz. Yukarıda bulunan Excel alanından yararlanarak bankadan almış olduğunuz kredinin Excel dökümünü içeri aktarım sağlayabilirsiniz. Krediyi kullana tıklayarak hareketlere işlemesini sağlayalım. Kaynak banka alanından kredinin kullanıldığı banka seçilmelidir. Kaynak bankanız rotatif kredi hesabı olan banka olmalıdır. Hedef bankada ise para girişinin olduğu bankayı seçmelisiniz. Kredi için masrafınız varsa kredi masrafı alanından faydalanabilirsiniz. Yapılan işlemin genel muhasebeye entegrasyonu olmasını istiyorsak genel muhasebe entegrasyonu seçilmeli. İşlemi tamamlamak için kredi kullana tıklanmalıdır. Yazdır butonundan yararlanarak oluşturulan kredinin çıktısını alabilirsiniz. Yapılan kredi işleminin raporunu görmek için Finans Yönetimi modülü altında bulunan raporlar, banka raporlarından kredi kullanım raporunu açmanız gerekmektedir. Kredi kullanım raporu alanından oluşturduğunuz kredi planlarını kontrol edebilir, ödeme, düzenleme, krediyi tamamen kapatma işlemlerini, ödemiş olduğunuz kredileri listeleyebilirsiniz. Düzenle butonundan yararlanarak kredinizle ilgili düzenlemeleri yapabilirsiniz. İptal butonundan yararlanarak kalan kredinin taksitleri iptal edilecektir. Sil butonundan yararlanarak krediyi tamamen silebilirsiniz.
Öde butonundan yararlanarak kredi taksitlerinizi, ödeme işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ödeme türünüz bankadan ödeme ise bankadan ödeme seçilmeli, kasadan ödeme ise kasadan ödeme seçilmeli, entegrasyonsuz bir şekilde ödemeniz varsa entegrasyonsuz ödemeyi seçmelisiniz. Entegrasyonsuz ödeme kasa ve bankadan yapılmayan ödemelerdir. Kasanızdan ödeme yaptıysanız ilgili kasayı seçip uygula demelisiniz. Görüldüğü gibi ödenen taksit yeşil olarak gözükmekte. Ödemiş olduğumuz taksitleri görmek için liste butonundan faydalanabiliriz. Burada yapmış olduğumuz ödemelerin işlem tarihi, ödeme tutarı, ödeme türünü ve nereden ödeme yapıldığını görebilirsiniz. Daha önce yapmış olduğunuz ödemeleri seçerek silebilir, bütün ödemelerinizi sildikten sonra krediyi tamamen silmek için sil butonundan yararlanabilirsiniz.